Herkese yepyeni bir Minecraft videosundan selamlar arkadaşlar. Şu anda Minecraft'ın yani Survival bölümünün dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yani anladığım kadarıyla Survival bölümlerini seviyorsunuz. Pek yorum yapmasanız da izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Açıkçası pek bilmiyorum ama şöyle önce bir ineyim aşağı. Zaten geçen videoda sizlere burayı tanıtmıştım evimizin son hali diye. Onları da buradan yapmıştık. Mürekkep de bayağı bir azaldı. Ee, şimdi şey yapacağım. Ee, bir tarlaya doğru bakacağım. Bu arada tarlada bayağı bir gelişme var. Her şey bayağı bir büyümüş. Şimdi benim e, ne yapmam lazım? E, tek başıma neler yapabilirim diye şu an düşünüyorum. Çünkü Yağız yanımda yok. Birazcık galiba odun kıracağım. Oduna ihtiyacımız olacak. Çünkü bir hayvan çiftliği de yapacağız. Onun için birazcık odun lazım. Odun keşfine çıkacağım arkadaşlar. Burada biraz odun bulursam hemen gideceğim ve odunları kıracağım. Yalnız bak ilk odunumuzu bulduk. Elimizde baltamız var. Hızlı bir şekilde odunları keseceğim ve sonra da sizlerle tekrardan beraber olacağım arkadaşlar. Bu arada bu niye bu kadar gizli bir yerde ya? Sanki Amerika'nın devlet sırrını saklıyorlar. Bu ne ya böyle? Ağacı koydukları yere bak arkadaşlar. Kökü görünmüyor resmen. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz Minecraft böyle videoları veya fikri falan her neyse işte aklınızda varsa yazabilirsiniz. Bizimle birlikte oynamak isteyen Minecraft'tan anlayan arkadaşlar da varsa kendileri de muhakkak bizimle iletişime geçebilirler. Yani Minecraft'tan iyi anlıyorsanız ve oynamak isterseniz muhakkak yorum kısmına yazın. Birlikte oynayabiliriz. Neden olmasın? Takipçilerimizle zaman geçirmeyi çok severiz. E, yalnız bu kara ağaçlar olmuyor gibi ya. Kara ağaçları kullanmayacağım. Bize şey lazım arkadaşlar. Ee, biraz daha açık renkte olan ağaçlar lazım. Yalnız ben evin yolunu kaybedebilirim. Yok, ev orada. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Evin etrafında şey kalmamış ha. Ee, bu arada yiyecek bulmam lazım acilen benim. Evin etrafında açık renkte ağaçlar kalmamış. Biraz bu tarafa doğru gideceğim. Bu tarafta hiç yok. Burada hep koyu renkli ağaçlar var. Bak ileride yanan bir zombi var. Benim acilen biraz ağaç toplamam lazım. Arkadaşlar hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor. Onun için benim hemen eve gitmem lazım. E, yatacağım çünkü zombiler geliyor, musallat oluyor ve tek başımayım. Evin yolunu bulamam. Hemen yatacağım ve sonradan tekrar geleceğim, ağaç keseceğim. Bu arada toplamda kaç tane? yetmiş bir tane şeyimiz var. E, kütüğümüz var. yetmiş bir tane kestik. E, bir iki tane daha altmış dörtlü kesmem lazım en az benim. Yattıktan ve kalktıktan sonra hemen tekrardan zaten gidip ağaç kesme işlemine başlayacağım. Evet, tekrardan günaydınlar bize.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü altmış dörtlüğü de tamamlamak için hemen şu ağacın dibine geldim. Çok az kaldı. Yalnız ben niye alamıyorum ya? Heh. Şu an tamamıyla, hatta birazcık iki üç tane fazla oldu. Neyse, az olmasın ama çok olsun. Ne kadar çok olursa o kadar işimize yarayacak. Şimdi ben görmüş olduğunuz gibi, e, yalnız bende de önceden varmış, yeni fark ettim. E, ben üç tane altmış dörtlük deste tahta kestim. Şimdi bunları çit yapacağım ve evin hemen sağ tarafına da şey yapacağım. E, nasıl desem? Hayvanat bahçesi gibi bir şey yapacağım. Eşek olacak. <laughs> Eşek yok da at olacak, domuz olacak, koyun olacak, tavuk olacak vesaire. Onları yapacağım. Öncelikle benim bunları dönüştürmem lazım. Dönüştürebilmem için sandığa ihtiyacım var. Şöyle bunları şuraya koyarsam, şöyle yaparsam hepsi gelir elime. Bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Bu arada ben de yeni öğrendim. Tam ortaya koyuyorsunuz. Shift tuşuna basılı tutuyorsunuz ve mouse'un sağ tuşuna tek bir defa basıyorsunuz. Bu kadar yeterli oluyor arkadaşlar. Bu arada bayağı bir oluştu bizde ya. Yer bile kalmadı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm kütüklerimizi meşe odununa çevirdik. Yalnız bir tane otuz dörtlük destek aldı. Pardon, otuzluk destek aldı. O da burada. Yerimiz olmadığı için ona karışmadım. Şimdi çit yapacağız ve hayvanları yavaş yavaş getirmeye çalışacağız. Ee, çitin nasıl yapıldığını açıkçası bilmiyorum ama bir şekilde araştırıp bulmam lazım benim. Evet arkadaşlar, nihayet çitin yapımını öğrendim. Çubuklara da ihtiyacımız varmış çitleri yapmak için. Şöyle sağa sollara, e, şey bırakacakmışız. Çubuk. Ortaya da yanlış değilsem bir saniye elime bunları almam lazım. Bunlardan bırakacakmışız. Tam tamına karşısına çit geliyor. Şöyle hemen çitimizi alalım bir saniye. Önce şu elimizdekilerini bırakalım ya. Çantamız aşırı dolu olduğu için ben iki dakikada çantayı boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sandığımı boşalttım. Tekrardan dönüşüm yerine geldim. Şöyle hemen sağa sola olmak üzere çubuklarımızı koyuyorum. Ya bu çubuklar böyle elime yapışınca bela oluyorlar ya. Şöyle direkt tahtamı alıyorum. Şimdi bunları çoklu şekilde nasıl yaparız onları düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an toplu bir şekilde çubuklarımı ve meşe odunlarımı aldım. Güzel bir şekilde çit yapımlarıma başlıyorum. Tamam. Sanırım bu kadar çit yeter bize. İki deste çitimiz oldu. Hemen evin sağ tarafını yapacağımız için elimizi çiftlerimizi alıyoruz. Şöyle hatta bir ikiye koyarsam daha iyi olacak. bir ikiye çitlerimi aldım. Çitlerimin yapımına şöyle şu köşeden başlayacağım. Dur, yanlış oldu. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. <laughs> Biz kapı yapıyormuşuz ya sabahtan beri. Sen ciddi misin? Şaka mı ya? O kadar uğraştık arkadaş. <clears throat> Bakın araştırdım, bana böyle gösterdi Google. Yani Google'dan baktım, bana böyle gösterdiler. Şaka mı ya? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çit böyle oluyormuş. Biz sabahtan beri aşağıya koyduğumuz için kapı yapıyormuşuz. Ama çit gerçekten böyle oluyormuş. Şaka gibi ya. Aynen.
Bir saniye, hala elimde kapı var. Şunu ben bir kırayım. Çit olup olmadığından emin olmak istiyorum öncelikle. Kapı niye açılmıyor ya? Heh. Şöyle elime çit mi aldım? Bakayım çit mi? Evet. Şaka gibi ya. Demek biz sabahtan beri şey yapıyormuşuz. Kapı yapıyormuşuz. Bu kadar kapıyı ne yapacağız? Emeklerimize yazık arkadaş. Aha zombi geldi. Kaç. Kaç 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 kaç. Yatalım hemen arkadaşlar. Kapıları kapatalım, arkamızdan gelemesin. Yatalım, tamam mı? Sabah olsun. Sonra zombi ile güzel bir şekilde mücadele vereceğiz. Ondan sonra tekrardan çit yapımlarımıza devam edeceğiz. Hemen şöyle yatağımda sıcacık yatıyorum. Sabah olmasını bekleyeceğim. Evet, sabah oldu. Tekrardan geldiğim gibi geri gideceğim. Zombi oradaysa vurmaya çalışacağım. Aa, bir saniye, zombi içeri mi girmiş? Zombi bir şeylerle uğraşıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Gel buraya gel. Sabahtan beri evime saldırıyorsun. Amacın ne? Çitlerimi örmeye devam ediyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet. Şimdi buradan aşağıya doğru getireceğim arkadaşlar. Böyle böyle benim burayı doldurmam lazım. Evet, şimdi son bloğumu koydum. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde çitlerimizi koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi çitlerimizi yaptık. Kapılarımızı koyacağız. Biliyorsunuz zaten kapılarımız çok çok fazla vardı. Bir saniye, yanlamasına olmayacaktı. Yanlış koyduk. Şöyle keseceğim burayı tekrardan. Çit yapımını böyle, kapılar böyle olacaktı ya. Evet. Şu an tam tamına güzel oldu. Kapılarımızı da yaptık. Yaz yanlış değilsem diğer tarafı iki katlı yapmıştı. Evet. Burayı da iki katlı yapacağım tabii ki ama biraz daha odun kasmam lazım galiba benim ya. Ya da var mı? Yeter mi? Yeter mi diye bir bakıyorum şu an. Yeter ya, çünkü yan tarafta da var. Yetmezse tekrardan gidip şey yapacağım. Odun kasacağım tek başıma. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hayvanat bahçemizi de böyle tamamıyla iki katlı üç yüz altmış derece olacak şekilde kapattık. Kapımız da burada çok güzel şekilde duruyor. Şimdi ip yapımını öğrenmemiz lazım arkadaşlar. İpi de yaptıktan sonra hayvanları gidip güzel bir şekilde getirip buraya koymam lazım. Yalnız bir saniye. Hayvanların hepsi iç içte olması gerekmiyor. Benim bunlar için ikinci bir bariyer koymam lazım. Ya biz niye şey yapmıyoruz ki? Böyle direkt ortadan bölelim. Sonra şöyle uzunlamasına da bölelim. Direkt dört parçaya ayrılsın. Niye uğraşıyoruz ki? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel milimetrik bir şekilde çitlerimizi ördük. Şu an şuraya tam bir tane koyduğum gibi tam böyle dördü de güzel bir şekilde hizalanmış oldu. Yalnız her bölgenin kendi özel bir kapısı olması lazım. Bu arada buraya ikinci bir katı çekmeye gerek var mı arkadaşlar? Mesela dışarıda olduğu gibi bence gerek yok diye düşünüyorum ya. Hem kötü görünür hem de böyle daha iyi. Hayvanlar birbirini görmüş olsun, sıkılmasınlar sonra. Şimdi arkadaşlar, bu bölgenin kapısı burada. Buranın kapısını da burada bir yerde yapacağım ki çünkü yoksa çitleri aşıp geçemeyeceğiz. Ee, bu kapıyı da burada bir yerde yapacağım.
Böyle yapacağım. Çok daha tatlı olacak. Sadece köşelere iki kapı yaptım ki biraz daha güzel dursun. Bence çok güzel oldu. Şimdi ip araştırmasını yapacağım. İp nasıl yapılır diye. Ee, sonra hayvanları böyle tek tek bulup getirmeye çalışacağım. Bu arada canım çok az kaldı. Hemen yemek avına da çıkmam lazım. Hayvanları toplarken biraz da öldürüp e, yeme ihtiyacımı karşılayacağım. Arkadaşlar sabahtan beri bir türlü ip yapımını yani öğrenemedim. Karışık bir şey biraz. Farklı bir şeyler istiyor. Onları bulamadım. Ee, Yağız'a da mesaj attım. O da dayısı Gül'deydi. Yani benim sandığıma bak var dedi ama hangisiydi onun sandığı? Yok, bu onun silahları. Bir saniye. Burada da yok. Bu arada canımız çok az ya. Kayış nerede? Kayış, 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 kayış. Meşe fidanı. Aa, aa pişmiş tavuk eti mi? Benim zaten yiyeceğe ihtiyacım vardı. Birazcık alacağım yağcım. Hakkını helal et. Kayışı bulamadık ama. Kayış hangisi? Kayış, kayış. Aha, kayışı bulduk. Tamam, çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde hayvanları alıp buraya doğru getireceğim ama onun için bu tavukları yemem lazım arkadaşlar. Canım da az. Öncelikle ne bulalım? Hangisi denk gelirse. Bak burada at var arkadaşlar. Kayışımızı alalım elimize. Böyle. Gel buraya at. Aa, geliyor. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Hadi gel. Takip et beni. Ne oluyor lan? Aa, kafamın içine giriyorum. Değişik. Atları hangi bölgeye sokalım? Ee, atlar şuraya koyacağım atı. Kapıyı açtım. Gel sen de güzel bir şekilde. Tamam. Burada kal. Ben şimdi bunu nasıl bırakacağım geri? Buraya mı asacağım? Aa, koydum, ipini kestim. Kapıyı üstüne kapattım. Aa, kayışımız orada kaldı. Tamam. Şimdi bir tane atımızı getirdik. Birkaç tane daha at getireceğim. Onlar da bu tarafta. Sonra farklı farklı hayvanlar getireceğim. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü hayvan var. Bir saniye, bu bitkiden dolayı ata şey yapamıyorum. Semer vuramıyorum. Acaba birden fazla atı tek seferde götürebiliyor muyuz? Bir saniye. Aa, ikisi de takip ediyor. Öyleyse arkadaşlar böyle tek seferde karışık karışık atları götürelim. Bu arada bu ne ya? Kafanın içine girip duruyor. Şöyle birinci şahası aldım tekrar. Bu atların hepsini tek seferde kendi çiftliğime götürmek istiyorum. Gelin buraya atlar. Bakayım geliyor mu? Oo, hepsi geliyor. Çok güzel. <laughs> Sen de gel buraya açık. Sanırım bu kadar yeter. Aa, kaç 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 kaç. İskelet geldi. Kaçın atlar. Gelin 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 gelin. Kaçmamız lazım. Acilen kaçmamız lazım. Koşun koşun koşun. Bizim hemen bunları at çiftliğine koymamız lazım. Aa, biri ayrıldı. Heh, geliyorlar. Koşun atlar, koşun koşun. Sakın lava düşmeyin. Sakın lava düşmeyin. Bizim buraya güzel bir şekilde girmemiz lazım. Kapıyı açtım. Gelin. Tek tek. Tek tek gelin. Gel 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 gel. Bak bunlar çok uslu, sakin hayvanlar. Buraya bağlayacağım ya hepsini. Bir saniye. Hepsini oraya bağladım. Yalnız bir tanesi dışarıda kaldı. Gel buraya sen de. Gel içeri gel. Aferin sana.
Uslu at. Akıllı at. Yalnız dur. Bunların kapısını kapattıktan sonra bunların ipini keseceğim. Bunların kayışı bana lazım oluyor arkadaşlar. Hem bir de hayvanlar böyle eziyet çekmesin. Tamam. Kayışlarımızı da topladık. Burada bir tane daha bağlı olan vardı. Onun da kayışını aldım. Güzel. Şimdi kapıyı tekrardan kapattım. Bu kadar at yeter bize. Şimdi başka hayvan avına çıkacağız arkadaşlar. Bu arada akşam oldu. Ee, sabah olması için hemen gidip yatacağım. Tekrardan sabah erkenden gidip domuz, tavuk, ee, inek falan onları bulup getirmeye çalışacağım. Aha, bir tane daha tavuk bulduk arkadaşlar. Hemen kayışı vurdum. Gel buraya. Takip ediyor mu bizi? Aha, sıkışmış. Gel. Aha, burada bir tane daha var. İki tane daha oldu. Güzel. Aha, inek arkadaşlar. Burada inek var. Gel buraya. Bu ineği de almamız lazım. Yalnız bu inek buradaysa bunun devamı da vardır ha. Takip ediyor musunuz beni? Aferin size akıllı hayvanlar. Gelin buraya. Aa, hayvanlarımız ipi bırakmış arkadaşlar. Kayışlarımız nerede? Bir tane kaçak tavuk var. Onu bulmamız lazım. Diğer tavuk nerede? Bak bunlar demek ki tepeden çıkamamış. Hadi takip edin beni. Önce bunları götüreceğim yoksa bunlar kaçıyor arkadaşlar. Evet, çok az kaldı eve. Hadi gelin. Çabuk. İnekleri de diğer tarafa koyacağım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bunları benim içeri koymam lazım. Kaçmasınlar. Kapıyı hemen kapatıyorum her zamanki gibi. İplerini de açıyorum. Ee, ineği buradan çıkaracağım. İnek sen gel benimle. Tavuklar orada kalsın. Gel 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 gel. Çabuk, tavuklarımız kaçmasın. Dediğim gibi boyutlarına göre ayarlayacağım onları. Ondan dolayı ineği de bu tarafa getireceğim. Takip etmeli. Bırakma öyle eşmeyi. Gel. Gel çabuk gel akıllı hayvan gel. İki tane ipimiz kayıp. Neyse. Tekrardan inek ve tavuk avına bir de domuz bulabilirsek çok güzel olur. Dört çeşit hayvanımız olmuş olacak. Aha. Arkadaşlar domuz sesi geldi ve ileride de bir tane gördüm. Aa, burada zombiler de var. Domuzcuk gel buraya. Aa, ileride de bir tane var. Gel gel gel, takip et beni. Arkadaşına gidiyoruz. Domuzcuk gel buraya. Sizleri yeni evinize götüreceğim. Takip et beni. Tut şu kayışı. Aferin size. Burada ne var? Mantarlar. İşimizi görmez. Ev zaten çok yakın. Evin yakınlarında gördük. Çabuk. Çok az kaldı. Gelin benimle. Hadi. Hemen buraya koyacağım domuzları. Boyut ayırımına göre koyacağız. Gel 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 gel. Aferin size. Tek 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 tek. Gel sen de domuzcuk. Bak kayışı orada kaldı. Şunun da ipini çözeceğim. Sonra tekrardan biraz daha tavuk ve horoz avına çıkacağız arkadaşlar. Domuz avına çıkacağız. Kapıyı tekrardan kapattım. İyi ki çok kayışımız var arkadaşlar. Tek seferde bir sürü hayvan getirebiliyoruz. Hadi dayanabilirsiniz. Çok az kaldı. Takip edin beni. Hepsini buraya koyacağım. Domuzları ile koyunları ayıracağım. Hepsi kapıdan geçer mi acaba ya? Bak tek tek gelin. Tek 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 sakin olun. Aa, kapıyı kıracaklar. Tek tek gelin. Tek tek gelin hayvanlar.
Hadi yapabilirsiniz. Şuraya bağlayacağım iplerini. Şimdi buradan çıkıyorum. Kapıyı kapatıyorum. Bu arada beş tür hayvan oldu. Ee, atlar işimize yaramayacak. Atları çıkaracağım. Yerine şey koyacağım arkadaşlar. Ee, koyun koyacağım. Atların hepsini serbest bırakacağım. Koyun koyacağım. Yalnız bizim biraz daha tavuk ile şey bulmamız lazım. Koyun. Arkadaşlar sabahtan beri hayvan arıyorum. Sadece iki tane tavuk bulabildim. Onları da hemen götüreceğim, yerine bırakacağım. Çünkü bu tavuklar birazcık yaramaz tavuklara benziyorlar. Sürekli kayışı bırakıp kaçmaya çalışıyorlar. Bunları acilen benim hemen yerlerine koymam lazım. Bunları da koyduktan sonra sanırım tavuk sayımız yeterli olacak. Bakayım. Aa, sadece iki tane mi tavuğ-, tavuğumuz varmış? Gelin buraya. Sakın sen kaçma dışarı. Gel buraya. Tavuk gel buraya. Kaçma dışarı. Şunları yerlerine koydum. Kapıyı kapatmam lazım. Yumurtalığını alalım böyle. Hemen şunları da çözeyim. Kayışlarınızı tekrar geri verebilir misiniz? Teşekkürler. Artık burası yeni eviniz tavuklar, tamam mı? Buradan hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Hey domuz, koyun, sizlere yeni arkadaş getirdim. Yalnız terbiyesizlik yapmayın, kapının önünden çekilin. Bakın kapıyı açarsam sakın kaç, kaçmayın, tamam mı? Gidin oradan. Gidin oradan. Kış. Kış. Sakın kaçmayın. Gelin buraya. Tek tek gelin. Gelin buraya. Hadi tek tek, aferin. Tek tek gelin koyunlar. Hadi. Gelebilirsiniz. Aferin. Son bir tane kaldı. Sen de gel. Aferin. Şunları buraya bağlayacağım. Yalnız domuzlar kaçıyor. Domuzlar kaçıyor. Hayır. Kapıyı kapat. Arkadaşlar şimdi zor bela bir şekilde koyunları, domuzları ve diğer hayvanları getirdim. Yalnız görmüş olduğunuz gibi burada inek tek başına, birkaç tane inek de getireceğim ben. Sonra atları bırakacağım. Yerine koyun ile domuzları ayrı ayrı şekilde böyle ayıracağım. Belki de çiftliğimizi daha fazla büyük yapabiliriz, bilmiyorum. Ama benim, e, hızlı bir şekilde gidip bu ineğe arkadaş bulmam lazım. Tabi tekrardan akşam oldu. Hemen tekrardan gidip yatacağım ve sabah olmasını bekleyeceğim. Sadece inek avına çıkacağız. Arkadaşlar size bir haberim var. İnek de bulduk, hem de dört tane evin yakınlarında. Bak evimiz orada görünüyor. Hala evimiz görünüyor. Şu tavuğu da alacağım. Tavuk sayımız azdı. Giderken tavuk da bulduk. Şu inekleri bir an önce hızlı bir şekilde benim yeni evlerine götürmem lazım. Evet artık bir saniye. Ya olamaz. Bir tane inek ayrılmış arkadaşlar. Aa, ineğimiz orada. Gel buraya. Seni de getirmem lazım. Yeni evini sevmedin mi yoksa? Ama daha görmedin ki yeni evini. Gel. Hepinizi götürmem lazım. Sakın ayrılmayın. Bakın yeni evinizi çok seveceksiniz. Sizin için uğraşıyorum sabahtan beri. Evet bakın burada bir tane arkadaşınız var. Burada bir tane arkadaşınız var. Gelin. Aferin, tek tek sırayla. Çok akıllısınız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Gel sen de. Aferin size. Şunları da buraya bağlayacağım. Kapıyı hemen kapatacağım ki bu tek başına olan inek sıkılmasın. Artık sıkılmayacak çünkü arkadaşları var onun. Evet, çünkü arkadaşları var. Çünkü arkadaşları var. Yalnız tavukları ayırmamız lazım. Tavuklar gelin buraya.
Gelin çabuk. Sakın tavuklar kaçmayın. Size arkadaşlar getirdim. Hayır. Gel sen de, gel sen de, gel sen de, gel sen de. Kapıyı kapat. Ya bir tanesi kaçtı ama ya. Şunların ipini çözeyim, onu da getireceğim. Sen de gel buraya. Seni de bağladım şuraya. Kapıyı kapat tekrar. Tamam. Bence gayet yeterli ve güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hayvanlarımızı çok güzel bir şekilde getirmeyi başardık. Görmüş olduğunuz gibi çeşit çeşit ve birden fazla hayvanlarımız var. Bence çok güzel bir video oldu. Şimdilik burada videoyu sonlandıralım. Bir dahaki videoda Yağız ile beraber çok güzel şeyler yapacağız. Bu Survival'ın dördüncü bölümüydü. beşinci bölüme özel çok güzel şeyleri yapacağım. Biraz hayvanlardan uzaklaşayım çünkü çok ses yapıyorlar. Ee, çiftliğimizi kurduk. Bu arada şeyimizin durumu ne? Bir saniye. Artık bir sürü yemi olacak. Hayvanlarımız aç kalmayacak. Verimli bir şekilde, güzel bir şekilde büyüyor. Ee, ben şimdilik videoyu burada sonlandırayım. Ee, bu videomuzun konsepti böyle olsun. Yani hayvanlarımızı, çiftliğimizi kurduk. Şu an heyecanlıyım, konuşamıyorum. Çünkü yeni hayvanlarımız oldu. Çok güzel, çok mutluyum. Ee, şöyle hemen kapanışı yapalım birlikte hayvanlar. Kameraya el sallayın hayvanlar. İzleyicilerimizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyoruz sizi.